Bir sahabi Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek şunları sordu. Hangi cihadın ecri daha büyüktür? Peygamber Efendimiz, Allahu Teala'yı en çok zikreden kimsenin cihadı buyurdu. Hangi oruçlunun ecri daha büyüktür diye sordu. Efendimiz, Allahu Teala'yı en çok zikreden kimsenin orucu buyurdu. Bundan sonra adam, namaz kılanlar, zekat verenler, hacca gidenler ve sadaka verenler için de aynı soruyu tekrarladı. Fahri Kainat Efendimiz bunların hepsine de Allahu Teala'yı en çok zikredenin ki buyurdu. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh Hazreti Ömer'e, "Ey Ömer, Allah'ı zikredenler hayrın tümünü alıp götürdü" dedi. Bunu duyan kainatın efendisi onlara doğru yöneldi ve "Evet, öyledir" buyurdu.